Herkese merhaba, Evdeki Mutfak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size yapımı çok basit olan sadece 2 malzeme ile yapabileceğiniz bir tatlı tarifi vereceğim. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle milföylerimizi paketinden çıkartalım. Daha sonra milföylerimizi ortadan bölelim. Ardından kahvaltılık çikolatamızı milföylerimizin üzerine sürelim. Siz damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Daha sonra milföylerimizi rulo şeklinde saralım. Bir bıçak yardımı ile üzerlerine çizikler atalım. Hazırladığımız milföylerimizi önce yumurtanın akına, daha sonra toz şekere batırıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Tatlılarımızı 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişirelim. Tadına bayılacağınız çıtır çıtır ve sadece yapımı 5 dakika alacak muhteşem bir tatlı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.